Akşam saatlerinde kimliği belirsiz kişiler tarafından çıkarılan yangın vatandaşları sokağa döktü. İtfaiyenin zamanında müdahalesiyle kontrol altına alınan yangında can kaybı yaşanmazken bir vatandaşımızın televizyonu çalındı.
Vallahi ne olduğunu anlamadık. Birden ortalığı alevler sardı. Çoluk çocuk hep beraber dışarıya kaçtık. Bunun küçüğü de cam kenarında oturuyordu. Çok korktu yavrucak. Hanım çocuk nerede?
Aa vay vay, içeride kaldı.
İçeride unuttum.
Tinerciler yapıyorlar, tinerciler. Burada pali çekiyorlar, tiner çekiyorlar, yakıyorlar sonra bu sokakları.
Bu Leyla'ların sokağı değil mi ya? Açmıyor ya. Uyuyor herhalde. Uyuyor kesin, ondan açmıyor. Yoksa açardı. Açardı, hep açardı yani. Demek ki uyuyor. Uyuyorsa açamaz tabii.
Niye açacakmışım? Açmam tabii.
Kızım yazık çocuğa, belki haberlerde gördü seni, merak etti, ne biliyorsun?
Onu beni aldatmadan önce düşünecekti canım.
<laughs> İşte kız, sakın yangını çıkartan Arda olmasın. <laughs> Yani Leyla beni affet deyip bütün sokağı ateşe vermiştir. <laughs>
Arda.
Leyla.
Efendim?
Sen üşüyor musun?
Biraz.
Ya bu soğukta böyle Tarzan gibi çıkarsan üşürsün tabii. Bak bana. İşte bunları düşünmen lazım hep.
Nerede onda düşünce?
E peki kim yapmış?
Ne bileyim, göremedim ki, karanlıktı. Vardı birileri ama sanki 2-3 kişi. Biri bembeyaz giyinmiş gibi sanki ama. Bilmiyorum ya. Herhalde ısınmaya çalışan evsizlerdir ya.
Ne? Öyle sokağa ateşe vermekle olmaz bu işler. Kaç defa söylüyorum ama dinleyen kim? Neyse işte bak. Her şerde bir hayır vardır evlat. Bak bundan böyle aşkınla yaşayacaksın artık. Kavuşursan meşk olur, kavuşamazsan aşk olur derler. Evlilik aşkı öldürür. Ben bunu bilir, bunu söylerim evlat.
Ben gidiyorum ya. Gideceğim, karşısına dikileceğim. Adam gibi diyeceğim böyle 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 böyle. Ben seni seviyorum diyeceğim. Delikanlı gibi anlatacağım her şeyi. Nedir ya?
Evladım gece gece nereye gidiyorsun? Çok soğuk. Sabah gidersin.
Gideceğim, gerekirse kapısında yatacağım sabaha kadar. Anlatabiliyor muyum? Kafayı yiyeceğim ya. Delirdim ya.
Çok soğuk evladım, donarsın.
Çok mu soğuk olur hakikaten ya? Çok soğuk olur mu şimdi? O zaman sabah mı gideyim? Şimdi oturayım o zaman. Sabah kalkarım, adam gibi giderim.
Ben de onu söylüyorum.
Yarın. Sabahtan halledeyim o işi ben. Nedir ya?